Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeki Hoca, Zeki Tuğa. Değerli arkadaşlar, yaklaşık iki bin on yedi yılından bu yana Instagram, Telegram, e, YouTube, hatta bir ara kafayı bozup TikTok gibi platformlarda sizler için hep ücretsiz içerikler sundum. Şimdi de önümüzde yepyeni bir sınav var. Bu sınavın adı A G S, yani Akademiye Giriş Sınavı. Bütün öğretmenlerimizin gireceği sınavın adı Akademiye Giriş Sınavı ve bu sınavda toplamda seksen tane soru olacak. Bu seksen sorunun yüzde on beşlik kısmı da tarihten gelecek. Yapılan açıklamaya göre eğer ona uygun olursa yaklaşık olarak on iki tane soru İslamiyet öncesi Türk tarihi, bunun yanı sıra Türk İslam Devletleri, Osmanlı Devleti'nin kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme ve dağılma dönemleri, aynı zamanda kültür medeniyet. Bunun dışında inkılap tarihi ve çağdaş Türk ve dünya tarihinden sorularımız olacak. Ve ben bu soruları birlikte halledebilmek adına sizlerin çok fazla zaman kaybetmemesi için otuz günlük bir kamp programı yapacağım. Bu kamp programında toplamda otuz tane videomuz olacak ve bu otuz videoyla orada çıkacak olan, A G S'de çıkacak olan on iki soruya ne yapacağız? Hükmedeceğiz. on iki soruda on iki yapacağız birlikte. Peki hocam içeriğine girersek nasıl olacak? Arkadaşlar otuz tane video çekeceğim. Bu videolarda en önemli, en temel noktalara değineceğim ve on ikide on iki yapmayı hedefleyeceğim. Bunun dışında sizler ne yapacaksınız? Öncelikle arkadaşlar benim vermiş olduğum bazı uygulamalara dikkatle uyum sağlayacaksınız. Mesela ben size diyeceğim ki arkadaşlar bakın derse gelmeden önce mutlaka İslamiyet öncesi Türk tarihini bir kere en azından kendiniz bir okuyun. Ondan sonra benden dersi dinleyin. Ardından bir kere daha kendiniz tekrar yapın. Sonra benim videoya eklemiş olduğum soru çözümleri gelecek önünüze. Ve o linke tıklayarak İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili bir sürü soruyu yine birlikte çözeceğiz. Daha sonra da oturup kaynaklarınızdan kendi sorularınızı çözeceksiniz ve bu şekilde A G S'de on ikide on iki yapmayı birlikte hedefleyeceğiz değerli dostlarım. Yapacağımız bütün bu içeriklerin tamamı ücretsiz olacak. Bunun yanı sıra arkadaşlar burada dersi anlatmış olduğum notların tamamını resimli bir şekilde P D F olarak YouTube videolarının altına yükleyeceğim ve bütün notlar da yine sizlere ücretsiz bir şekilde sunulmuş olacak. Yani yapmanız gereken tek şey çalışmak olacak. Hem sorular, hem video anlatımlar, hem de video ders notlarınız ücretsiz olacak. Sizlerden tek bir arzum var. Yeter ki çalışın arkadaşlar. on iki sorunun on ikini de on ikisini de Allah'ın izniyle birlikte yapacağız. Ve tüm bunları yaparken sizlerden hayal kurmanızı istiyorum.
Atandığınız günün sabahına uyandığınızı düşünün. Anneniz, babanız, eşiniz, belki çocuğunuz boynunuza sarılarak sizi uyandıracak. O sıcacık yataktan çıkacaksınız ama bu defa kalbinizde çok tatlı bir mutluluk olacak. Ve o gün kahvaltı sofrasına oturacaksınız. İnsanların yüzlerine baktığınızda hepsinin gözünün içinin parladığını göreceksiniz. O günkü mutluluğun kaynağı ve o göz içlerindeki parlaklığın sebebi sizin atanmış olmanız olacak. Artık hayata daha güzel, daha mutlu, daha içten yaklaşabileceksiniz. Ve ellerinizi kimsenin olmadığı bir yerde havaya kaldırıp şükürler olsun diyeceksiniz. Hayal kurun arkadaşlar. Atandığınız günün sabahını düşünün. Atandığınızda o bir artı bir evi, o iki artı bir evi tutma hayalini düşünün. İlk arabanızı almayı düşünün. Ama ne olursa olsun hayal kurun. Siz hayaller kurun. Biz de o hayallere ulaşmanız için adım adım elimizden ne geliyorsa yapmaya her halükarda hazırız. Yeter ki bu yaptığımız kamp videolarını izleyin ve sizlere sunmuş olduğumuz bilgileri, aynı zamanda testleri lütfen ama lütfen çözün. Emin olun tüm bunlar sonucunda A G S'de karşınıza çıkacak olan o yüzde on beşlik kısmı, yani tahminen on iki soruluk kısmı tam manasıyla layıkıyla yapacağız. Geri kalanları da zaten örneğin coğrafyada Enes hocam tıpkı benim yaptığım gibi bir kamp yapacak. O da yine ücretsiz olarak sizlere içerikleri sunacak. Onları da o şekilde halledeceksiniz. Uyumak, derste gözleri kırpıştırmak, bunların hepsi yasak. Çünkü son derece canlı, savaşa gider gibi derslerimiz olacak. Ve emin olun sıkılmadan, iğrenmeden, ben ne yapacağım ya demeden tarih yapabilmenin de mümkün olduğunu sizlere göstereceğim. Yeter ki bana güvenin ve bu videoların tamamını eksiksiz olarak izleyin arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum ve bu yolda emin olun, emin adımlarla ilerlemek için de hayaller kurun. O hayallere Allah'ın izniyle birlikte ulaşacağız. Ve tüm bunların sonucunda ise sizden tek bir şey istiyorum. Atandığınız yerlerde bekleyen o çocukların, sizlerin gözlerinin içine bakıyor olacak o çocuklar. O çocukların bulundukları yerlerden çıkmasını sağlayın. O çocukların kabuklarından sıyrılmasını ve bu ülkeye pek çok şey katmasını sağlayın. Çünkü bu bizim görevimiz değil. Bu aynı zamanda bizim boynumuzun borcu. Kendinize dikkat edin. Kamp videolarıyla sizlerle birlikte olacağız. Her zaman söylediğim gibi sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, eğitimle kalın.